Desteklemez abi Erzurum.
Erzurumlu olarak niye başkasını destekleyeyim ki?
Aşağı in aşağı.
Celal, bana sakın röportaj
Yok yok, gel amını tut sen.
Ha.
Bize doğru. <laughs> Bize doğru dön. Evet değerli dostlar, sevgili Açberlerin takipçileri, Yeşil Bursa Atlı Spor Kulübü Başkanımız, hemşerimiz Muharrem abimizle birlikteyiz. Abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk kardeş. Sağ olasın.
Yarı final müsabakası, ta Bursa'dan kalktın geldin.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Valla ilk önce kazasız belasız inşallah bir maç olur.
İnşallah.
Yarı final maçları Erzurum'da oynanıyor. Uşak'la Erzurum takımı karşılaşıyor yarı final müsabakasında.
Evet.
Her iki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah gönlümüz Erzurum'dan yana.
<laughs>
Uşaklar da dostumuz ama tabii Erzurum olarak Erzurum'dan yana gönlümüz.
İnşallah. İlk yarı nasıldı? İlk yarıyı nasıl değerlendirmek istersin?
Güzel bir maçtı, heyecanlı bir maçtı.
Hı hı.
Her iki takım da çok tecrübeli bir takım.
Evet.
Güzel geçiyor. İnşallah dediğim gibi kazasız belasız maçı tamamlarlar. İyi olan kazansın.
İnşallah. Peki başkanım, sizin kulübün durumu nasıl? Şu anda nerede mücadele edeceğiz?
Biz bu sene çıkmadık, katılmadık maçlara.
Hı hı.
Biz bir kulübümüzü kapatıp açtığımız için dernekten kulübe geçildiği için evraklarımız yetişmediği için bu sene biz çıkmadık. İnşallah seneye biz de buralarda olacağız.
Seneye İnşallah başarılar diliyoruz. Tekrar hoş sefa geldiniz şehrimize.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmadığınız yayınımıza.
Hemşerilerimize, bizleri takip edenlere son olarak ne söylemek istersin?
Herkese çok selamlar. Erzurum hafif bir soğuk ama sıcak bir ortam, güzel bir ortam.
<laughs> Evet.
Herkese selamlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Kıymetli dostlar, ilk yarıyı izledik. Şimdi ikinci yarı için ekranları sahaya çevireceğiz. Yanımızda kıymetli başkanımız vardı. Görmüşken hem hoş geldin diyelim hem de bir röportaj gerçekleştirelim dedik. Ayaklarına sağlık. Bizleri kırmadı. Yayınımıza katıldı. Ne diyelim efendim? Kazasız, belasız güzel bir müsabaka olsun. Tam puanlamayı bilmiyorum ama galiba Erzurum önde değil mi? Öyle mi?
Evet, şu an Erzurum ilk yarıda Erzurum önde.
İlk yarıda Erzurum Şengel Atlı Spor Kulübümüz önde. İkinci yarı birazdan başlayacak. Biz sahaya dönelim. Hadi bakalım.
Evet.
Onların evi hangisi?
Onların evi de bak buradan aşağıda, merdivenlerin altında.
Merdivenlerin orada.
Merhaba.
El salla Celal amcaya.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Çekirdek mi yiyorsun?
Evet.
Maçı izledin mi?
Maç izledim.
Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Evet. Sen hangi takımlısın? Uşaklı mı?
Evet.
Evet. Karışma. Aman aşağı düşersin. Bu tarafa gelme.
Yok, bu bende, bura bende.
He, dikkat et. Çekirdeklerin kabuklarını yeme.
Senden iyi konuşur Ahmet. Sen telefonu gördün mü kaçsan, kamerayı gördün mü kaçsan.
Celal amcaya el salla.
Var mı bir isteğin? Yok.
Bir el sallasana Celal amca.
Kendine iyi bak, tamam mı? Tamam.
Ay maşallah sen ona.
Sizin mi abi? Allah bağışlasın. Kardeşim Allah bağışlasın. Ercan Bey, güzel bir ilk yarı. Neler söylemek istersin?
Çok güzel bir maç oluyor Celal abi.
Sen gitme, sen gel buraya.
Gerçekten hani adına yakışır bir maç. Uşak'la Erzurum.
Evet.
İkisi de Türkiye birincisi, Türkiye'nin güzide kulüpleri, çok güzel maç oluyor. İnşallah Şengel kazanacak, bizim gönlümüz orada.
İnşallah
Yine kazasız belasız olsun inşallah.
darısı Aşkale'nin başına diyoruz değil mi?
İnşallah. İnşallah. Aynen.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Evet kıymetli dostlar, ikinci yarı başlamak üzere. Takımlar sahadaki yerlerini aldılar. Birazdan ikinci yarıya başlayacağız. Atlar ısınıyor şu anda. Maç birazdan başlayacak. Biz de yerimizi değiştik. Güzel, rahat bir yere geldik. Buradan inşallah daha güzel bir yayın yapmaya çalışacağız, Allah nasip ederse. Karşıya geçmek istedik ama bayağı bir sıkıntılıydı. Bir daha buradan çıkıp karşıya kadar yürümek gerekiyordu. Vallahi ben yaşlıyım, oraya kadar yürüyemem. Kıymetli dostlar, Erzurum'dayız. Erzurum Cirit sahasındayız.
Ercan'ı mı sen?
Türkiye Atlı Spor Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu lig usulü oynanan maçlarda mavi grupta yarı final müsabakasında ev sahibi takım Aziziye Şengel Atlı Spor Cirit Kulübü, rakibimiz Uşak Geleneksel <coughs> Atlı Spor Kulübü ile karşılaşıyor. İkinci yarı birazdan başlayacak. İlk yarıyı Erzurum ekibinin önde kapattığını ama skor olarak vermeye vallahi bilmiyorum skorun ne olduğunu, onun için skor olarak veremiyoruz maçı. Sadece bildiğimiz Erzurum'un önde kapattığı, ilk yarıyı önde kapattığı güzel bir dostluk müsabakası içerisinde geçiyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi şöyle ekranlarımızı yakınlaştıralım. İki kulüp takımları da aynı anda, aynı safta atlarını gezdiriyorlar. Birbirleriyle sohbet ediyorlar.
Yok, onun derdi var ya, benden temiz.
Dostluğun kazandığı güzel bir müsabaka iki kulüp adına da. Tabii bir konuya değinmek istiyorum. Aziziye Belediye Başkanı Emrullah Akpınar'ın rakip takım sporcularını ağırladığını öğrendik. Kendisine misafirperverliğinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanımıza.
Lahanayı gördün mü neler ettirir lahana?
Yüzüne çekiyor. Spiker reklam reklam diyene kadar
Birazdan ikinci yarı başlayacak. Biz de tribündeki yerimizi aldık. Hemen su ver bana ya. Ver ver. Bu da çok soğuk.
Şey tanır mıydın sen? Aşkalarda böyle kırtı mırtı satıyordu. Diyarbakır'da fellerdi vardı. Şu Yaşar vardı. Arkadaşı Şef Ahmet vardı. Sonra da Hasan Belediye Başkanı oldu.
Ekranlarda Uşak Atlı Spor Kulübü, Uşak Geleneksel Atlı Spor Kulübü sporcuları yer alıyor.
Geldi o Seyfullah Çelik'in çıkan
Hemen arkasında Şengel Erzurum Atlı Spor Kulübü sporcuları var. Daha doğrusu iki kulüp aynı anda atlarını gezdiriyorlar, dinlendiriyorlar. İkinci yarı birazdan başlayacak. Her şeyden önemlisi kazasız belasız bir müsabaka diliyoruz inşallah.
Ben seni annenin amına koyayım, sen niye bana küfür ediyorsun?
Maçın başlamasını bekliyoruz şu anda kıymetli dostlar.
Adı belki.
Ben sana dedim bırak. Ha. Ben sana dedim bırak. Ha. Gel.
Onlar nereye koşuyorlar?
Öncelikle bir şarjımızı takalım.
Ahmet abi maç başlıyor, gel.
Görüntünün kötülüğün çirkinliğinden dolayı kusura bakmayın. Telefonumuzu şarja taktık. Evet, şu anda şarj olmaya başladı.
Ahmet abi.
Çek resmini çek.
Neyi?
Ahmet abi hele gel.
Resmini de çek çocuğum.
Çek abla. Tanavuni reis. Ama bunun ağzını kapatsana. Evet dostlar, ikinci yarı hazırlıkları tamamlanmak üzere. Maç başlayacak birazdan. Çekebilirsen mi? Bak şunu aç önce.
Ölsün.
Şuraya, buradan bak, şurada elini basılı tut. <laughs> Fotoğraf çekmeyi de öğrettik Ercan'a. <clears throat> Ercan beni de çeksen iyi olur ha. <laughs>
Peynir.
Peynir.
Niye başlamıyor?
Yemin et dedi bunu konuşturma, bunu konuşturma.
Ben sus dille bu yine konuş.
Yayına erken girdik galiba. Henüz ikinci yarı başlamadı ama son hazırlıklar tamamlanıyor gibi. <coughs>
Öğrenmiş ya Celal bu da bunu ama. Fotoğrafçı Selçuk. Oyna.
Gel gel.
Karşı tarafta gösterelim. Karşı tribünde de hemşerilerimiz gelmişler maç izlemeye. Güzel bir pazar günü, güneşli, sıcak, çok soğuk değil, çok da sıcak değil. Güzel bir kış günü diyelim Erzurum'da bu zamanda böyle bir hava.
He.
Ercan. Mecid aradı diye onu anlamış fotoğraf çekmeden.
Efendim abi. Aleyküm selam abi.
Bu Ahmet abi.
Saha hakemleri ekranlarımızda. Saha hakemlerinin görevi çizgi hakemliği yapıyorlar. <coughs> Evet, şimdi müsabaka başlayacak. Şunu belirtelim. Şu iki çizgi kıymetli dostlar. Arkadaki çizgi kale olarak adlandırılıyor. Oradan bu tarafa erken çıkan at çıkarsa eğer ev sahibi takım, yani kale arkasındaki takım hangisi olur olsun, ilk çizgiyi aşarsa -1 puanla cezalandırılıyor. Attıktan sonra rakip ciritini attıktan sonra tek at çıkabilir oradan. İki at çıkarsa yine ceza oluyor.
Yorumlara cevap ver.
Şu anda <clears throat> açsana Asayif. Yok yok. Yayına gitsene benim yayınıma. Telefonda.
Yani sen şeyde yorumlar okumuyorsun.
Yorumlar çıkmıyor ki.
Ha.
Bak. Yorumlara cevap versin demişler yorum yapan hemşerilerimiz. Şu anda ekranımda hiçbir yorum gözükmüyor. Onun için kimse kusura bakmasın. Ercan Bey girsin bakalım kimler yorum yapmış. Sizler de ekranları başınıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli dostlar. İlçemizde de iki tane takımımız var. <coughs> İki takımımıza da başarılar diliyoruz tabii ki. Bunu buradan belirtelim. <coughs> Yorumlar ekranımda gözükmediği için okuyamıyorum. Arkadaşın telefonuyla bakıyorum. İki takımımıza da başarılar diliyoruz tabii ki. Bunu buradan belirtelim. Birazdan müsabaka başlayacak. Hakemler de sahadaki yerlerini aldılar. Aşkale Kulüp Başkanlarımız Suat Kırkpınar'a şu anda burada göremedik. İşlerinden dolayı gelememiş. Suat Kırkpınar'ımız kardeşimize de selamlar olsun. Diğer kulübümüz Aşkale. Yine kulübümüz. Vallahi ismini unuttum desem yeridir. Diğer kulübümüzün ismi neydi?
Mert Dadaş.
Mert Dadaş Atlı Spor Kulübü Başkanımıza da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Turan Akdağ kardeşimize. Gönül isterdi ki sahada Aşkale Kulübü olsun. İki kulüp benim fikrimce iki kulüp Aşkale'ye fazla. Birlik beraberlik içerisinde birilerinin adım atarak iki kulübü birleştirerek tek kulüp adı altında ve güçlü bir kulüp oluşturarak liglere başlamalarını istiyoruz. Canı gönülden istiyoruz. Çünkü masraflı bir spor. Çok büyük paraların konuşulduğu bir spor bu. Özellikle atların alımı, satımı, sporcuların transferi, sporcuların maaşları, atların yemlemesi falan, bakımı, her şeyi bayağı külfetli bir spor. Özellikle deplasmanlara gidiş gelişlerde federasyonun herhangi bir yardımı olmadığını biz duyduk. Federasyon değil de spor kulüpleri kendi imkan ve olanaklarıyla maçlara çıktıklarını duyduk. <clears throat> Tabii bu anlamda da bayağı bir külfet oluyor kulüpler adına. Sadece Erzurum değil, bütün atlı spor cirit kulüpleriyle büyük bir meblağ lazım liglerde yer alabilmesi için. Aşkale'de de malum iki kulübümüz var. İki kulübün birleşerek daha güçlü ve hem maddi açıdan hem de kulüp açısından, sporcu ve at açısından daha güçlü bir kulüp adı altında toplanmasını arzu ediyoruz. Buradan sevgili başkanlarımıza da duyuralım. Bizimkisi sadece bir öneri. Tekrar iki spor kulübümüze de başarılar diliyoruz. Aşkale'deki spor kulüplerimize. Efendim ikinci yarı başlamak üzere. <clears throat> Evet, ikinci yarı başladı. İlk atışa Erzurum Şengel Atlı Spor Kulübü çıkıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kazasız belasız bir müsabaka olsun inşallah. Geçersiz bir atış.
Spor son 15 saniye. Uşak Geleneksel erken çıkış etti. 1 puan.
Yok, içemem. İçemem.